Vehb Bin Umeyr. Meşhur sahabeden Ümeyr bin Vehb'in oğlu olan Vehb bin Umeyr, babasının Müslüman olmasına sebep olan sahabidir. Vehb bin Ümeyr'in künyesi yoktur. Annesinin adı da bilinmemektedir. Ayrıca doğum ve vefat tarihi de kesin olarak belli değildir. Vehb bin Umeyr, Bedir gazvesinde müşrik olarak Kureyş ordusunda Müslümanlara karşı savaşırken Rifa bin Rafi tarafından esir alınarak Resulullah'a getirildi. Oğlunun esir olduğunun haberini alan babası Ümeyr bin Vehb, çok fakir olduğundan oğlunun kurtuluş fidyesini veremeyecek bir durumdaydı. Bu olayla ilgili tafsilatlı bir rivayet. Vehb bin Umeyr'in babası Umeyr bin Vehb, Kureyş müşriklerinin Bedir'de hezimete uğramalarından biraz sonra amcasının oğlu Safvan bin Ümeyye, Ümeyye bin Halef'in oğluyla Kabe'nin yanında Hicri İsmail'de oturdular. Umeyr, Kureyş'in zeki ve cin fikirlilerindendi. Mekke'deyken Resulullah ve ashabına çok işkence yapardı. Umeyr'in oğlu Vehb, Bedir'de esir edilerek Medine'ye götürülen müşrikler arasındaydı. Umeyr Bedir'de kuyuya atılanların başlarına gelenleri Safvan bin Ümeyye'ye anlatıyordu. Umeyr Bedir'de karnından kılıçla yaralanarak ölüler arasına düşmüş, ölmüş sanılarak bırakılmış, kılıçların gıcırtılarını bile duymuştu. Gece serinliği çökünce kimseler kalmayınca ayılmış, ölüler arasından çıkmış, Mekke'ye dönmüş ve yarası iyileşmişti. Safvan bin Ümeyye, Umeyr bin Vehb'in anlattıklarını dinleyince, "Vallahi onlar öldükten sonra yaşamanın ne faydası var? Böyle yaşamanın Allah belasını versin" dedi. Umeyr bin Vehb, "Doğru söyledin. Vallahi onlardan sonra yaşamakta hayır yok. Fakat ne yapayım ki borçluyum. Borcumu ödeyecek bir şeyim de yok. Benden sonra çoluk çocuğumun perişan ve açlıktan helak olmalarından korkarım. Eğer bu mahsurlar olmasaydı hayvanıma biner, Medine'ye, Muhammed'e gider, onu öldürürdüm. Hem onların bu anda beni kabul etmeleri için ortada bir sebep de mevcut olur. Zira oğlum ellerinde esirdir," dedi. Safvan bin Ümeyye bunu fırsat bilerek, "Eğer Umeyr sen bu işi yaparsan, Muhammed'i öldürürsen ben de senin borcunu öder, onu üzerime alır, senin yerine öderim. Çoluk çocuğunu da kendi çoluk çocuğumla birlikte sağ oldukları müddetçe geçindiririm. Sanırım ki Mekke'de çoluk çocuğunu benden daha rahat ve ferahlı geçindiren kimse bulunmadığını bilirsin," dedi. Umeyr bin Vehb, "Öyleyse bu halimi ve halini gizli tut, kimseye sızdırma," dedi. Safvan bin Ümeyye, "Peki öyle yaparım," dedi.
Umeyr'in kılıcı zehirlendi ve bilendi. Umeyr bin Vehb Mekke'den kalkıp Medine'ye geldi. Bu sırada Hazreti Ömer Mescid-i Nebevi'de bir kısım Müslümanlarla birlikte oturmuşlar, Bedir Savaşı'nı konuşuyorlardı. Allah'ın Müslümanlara olan ikramından ve düşmanların hezimetinden konuşuyorlardı ki, bir ara Hazreti Ömer mescidin önünde bir kişinin kılıcını kuşanmış bir halde devesini ıhtırdığını görünce, bu Allah düşmanı Umeyr bin Vehb el-Kelbi'dir dedi. Vallahi o buraya fenalıktan başka bir maksatla gelmemiştir. Aramızı bozan, Bedir günü müşrikler hesabına bizim sayımızı tahmin eden de odur dedikten sonra Resulullah'ın yanına girdi. Ya Resulallah, işte Allah düşmanı Umeyr bin Vehb kılıcını kuşanmış olarak gelmiş dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu yanıma alınız buyurdular. Hazreti Ömer Umeyr'in yanına döndü, hemen boynundaki kılıcının kayışından tuttu, çekip göğsünden topladı, yanındaki ensara, siz de Resulullah'ın yanına giriniz ve oturunuz. Bu habisin ona bir zarar dokundurabileceğinden sakınınız. Çünkü bu adam güvenilir bir kimse değildir, dedi. Onunla birlikte Resulullah'ın yanına, huzuruna girdi. Resulullah Hazreti Ömer'in Umeyr'in boynundaki kılıç kayışını sımsıkı tuttuğunu görünce, "Sal onu ya Ömer, sen de yaklaş ya Umeyr" buyurdu. Umeyr yaklaşınca, "Sabahınız hayır olsun" diyerek Resulullah'a selamladı. Cahiliye devrinin insanları kendi aralarında böyle selamlaşırlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, "Ya Umeyr, Allah bize senin verdiğin selamdan daha hayırlı bir selamı, cennetliklerin selamını bahşetti" buyurdular. Umeyr, "Vallahi ya Muhammed, bu sonradan çıkarılmış bir şeydi" dedi. Resulullah ona, "Ya Umeyr, sen buraya niçin geldin?" diye sordu. Umeyr bin Vehb, "Şu elinizde bulunan esir oğlum Vehb'e bir iyilik edesiniz diye geldim" dedi. Resulullah, "Peki ya bu boynundaki kılıç ne?" diye sordu. Umeyr, "Allah kılıçlar içinden onu uzak etsin, onun bize ne faydası oldu sanki?" Resulullah, "Umeyr, bana doğrusunu söyle, sen buraya niçin geldin?" diye sordu. Umeyr bin Vehb şöyle dedi. Dedim ya şu esir oğlum işinden başka bir şey için gelmedim. Resulullah, senin Hicri İsmail'de Safvan bin Ümeyye'ye yaptığın şart neydi deyince Umeyr korktu. Ben ona ne şart yapmışım dedi. Resulullah, evet sen ve Safvan bin Ümeyye Hicr'de oturdunuz, Kureyş'in kuyuya atılanlarından bahsettiniz. Sonra sen, eğer borcum ve başımdaki çoluk çocuklarım olmasaydı çıkar gider Muhammed'i öldürürdüm dedin. Safvan da beni öldürmene karşılık borcunu ödemeyi ve çoluk çocuğunu geçindirmeyi üzerine aldı. Allah'sa senin de yapacağın iş arasına gerildi buyurdular.
Bunun üzerine Umeyr bin Vehb, ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Ya Resulallah, biz senin bize semavi haberlerden getirdiklerini ve sana inen vahiyleri hep yalanlar dururduk. Bu söz ancak benimle Safvan'ın arasında gizlice geçmişti. Aramızda benden ve Safvan'dan başkası bulunmamıştı. Bunu ondan ve benden başka bilen yoktu. Vallahi ben şimdi anladım ki bunu sana ancak Yüce Allah haber vermiştir. Bana İslamiyet'i gösteren, beni doğru yola sevk eden Allah'a hamdolsun dedi. Sonra Allah'ın varlığına ve birliğine şehadet getirdi. Bunun üzerine Resulullah sahabelerine, kardeşinize dinini öğretiniz ve kendisine Kur'an-ı Kerim okutunuz, esirini de serbest bırakınız buyurdular. Sahabeler de öyle yaptılar. Umeyr bir müddet Medine'de kaldıktan sonra, Ya Resulallah, ben Allah'ın nurunu söndürmeye çalışır, Yüce Allah'ın dininde bulunanlara ağır işkencelerde bulunur dururdum. Benim Mekke'ye gidip Mekkelilere Yüce Allah'a ve Resulüne, İslamiyet'e davet etmeme müsaadenizi istiyorum. Belki Allah onlara doğru yolu gösterir de Müslüman olurlar. Olmadıkları takdirde, vaktiyle senin ashabına dinlerinden dolayı yaptığım işkence gibi, onlara da dinlerinden dolayı işkence yapmak istiyorum. Ne buyrulur, dedi. Resulullah da ona müsaade edince Umeyr Mekke'ye gitti. Umeyr bin Vehb Resulullah'ı öldürmek için Mekke'den yola çıktıktan sonra Safvan bin Ümeyye Kureyş müşriklerine, ben yakın günlerde size mühim bir hadise haberinin geleceğini, onun size Bedir vakasının acısını unutturacağını müjdelerim der. Medine'den gelen yolculardan hep, hadiselerden ne hadise var diye sorar dururdu. Nihayet Medine'den gelen bir yolcu ona Umeyr bin Vehb'in Müslüman olduğunu haber verince, Safvan bin Ümeyye, Umeyr bin Vehb'le temelli konuşmamaya ve kendisine hiçbir iyilik ve yardımda bulunmamaya yemin etti. Umeyr bin Vehb Mekke'ye gelince halkı İslamiyet'e davette, bu hususta kendisine karşı gelenlere şiddet göstermeye başladı. Birçok kimseler onun eliyle Müslüman oldular. Umeyr bin Vehb bir gün Kabe'nin yanında Safvan bin Ümeyye ile karşılaştı. Ona, sen büyüklerimizden birisin, bizim taşlara, putlara tapıp onlara kurbanlar kestiğimizi görmüyor musun? Din midir bu? Ben şehadet ederim ki Allah'tan gayrı ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür, dedi. Safvan hiç cevap vermedi. Müslümanlar Umeyr bin Vehb'in doğru yolu bulduğuna ve Müslüman olduğuna çok sevindiler. Hazreti Ömer, Umeyr bin Vehb gelip göründüğü zaman gözümde domuz gibiydi. Müslüman olunca bana çocuklarımdan daha sevgili geldi, demiştir.
Resulullah onu da sevindirmek için oğlunu serbest bıraktı. Böylece Vehb bin Umeyr serbest kaldıktan sonra Mekke'ye geri döndü. Babası ise önce oğluyla Mekke'ye geldi, sonra da Uhud Savaşı'ndan önce Medine'ye gelerek Medine'de kaldı. Mekke fethi esnasında Vehb bin Umeyr de Resulullah'a gelerek beyat edip Müslüman oldu ve böylece babasına tekrar kavuştu. Vehb bin Umeyr Müslüman olduktan sonra müellefe-i kulûb olarak Huneyn gazvesine iştirak etti. Cirane'de ganimetlerin taksimi sırasında Resulullah kendisine birer hisse verdi. Vehb bin Ümeyr'in bundan sonraki hayatı hakkında geniş bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak Halife Hazreti Ömer zamanında Mısır'ın fethine iştirak ettiği ve Hicri yirmi üçüncü miladi altı yüz kırk dört yılında Mısır'da hizmet ettiği bilinmektedir. Daha sonra Amuriye Savaşlarına iştirak etti. Bu savaşlarda Mısır'ın deniz taraflarının kumandanlığı veya valiliğini yaptığı rivayet edilmektedir. Vehb bin Ümeyr'in Şam taraflarında mücahit olarak çarpıştığı beyan edilmekte ve mücahitken vefat ettiği bildirilmekte, ancak vefat tarihi bildirilmemektedir. Vehb bin Ümeyr'in ailesi ve çocukları hakkında pek bilgi yoktur. Yalnız Yezid bin Vehb bin Umeyr adında bir oğlunun olduğu bilinmektedir. Zira bu oğlu hadis rivayetlerinde bulunmuştur. Vehb bin Ümeyr'in hafızası çok kuvvetliydi. Kavrama ve anlama gücü de herkesten fazlaydı. Bu sebeple Kureyşiler ona iki kalpli adam derlerdi. Bedir Savaşı'nda olunca mağlup oldu ve pabuçlarının biri ayağında, diğeri elinde geri dönünce ona sordular. İnsanlara ne oldu? Hezimete uğradılar dedi. Pekala senin pabuçların nerede diye sorduklarında ayağımda diye cevap verdi. O halde elindeki nedir diye sordular. Bilmiyorum dedi. Bundan onun iki kalpli olmadığını anladılar. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.